Merhaba arkadaşlar. Ayza merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne yapacağız?
Labubu'nun arkadaşları gelecek.
Labubu ve arkadaşları gelecekmiş Ayza'nın odasına.
Bugün İsil'in doğum günü.
Kimin doğum günüymüş?
Labubu'ların.
Labubuların doğum günüymüş bugün. O zaman Labubu'ya sürpriz hazırlayalım.
Hepsi.
Ne yapalım?
Evet.
Şuraya oyun parkı yapalım mı anneciğim?
Evet.
Kaydıran da var zaten.
İyi fikir.
Değil mi? Hadi bakalım.
İkinci tadiyak.
Evet, kaydırağı yanaştır bakalım ilk önce. Getir bakalım kaydırağı. Ayza ilk önce kaydırağı yanaştırsın. Sonra etrafa oyuncaklar koyarsın, değil mi? Yavaş, dikkatlice taşı bakalım. Bugün Labubu ve arkadaşları geliyor. Ayza Labubu'nun doğum günü olduğunu söylüyor. Bugün Labubu'nun doğum günüymüş.
At.
Oh, ama ona pasta da yapmamız lazım.
At.
Ne atı?
At böyle var ya.
At, evet, atımız yok. At yerine ne yapalım? Unicorn'u bırakabilirsin şuraya.
Ama oyuncak gibi.
Şeyi alabilirsin. Skuterunu alabilirsin oradan. Skuturu da getir buraya. Skuturu da alalım. Arabanı da alabilirsin.
Gerçekten.
Evet. Şöyle. Skuter da buraya. Şimdi pembe arabayı da getir bakalım.
Ben böyle
Labubu'ya sürpriz yapıyoruz. Getir bakalım anneciğim pembe arabayı da. Labubu'ya sürpriz yapıyoruz. Pembe araba da şurada dursun bakalım. Başka diğer arabalar nerede?
Biraz.
Diğer arabaları da bul bakalım. Unicorn da buradaymış. Unicorn'u da alayım ben.
Belki bunun da var.
Ne oldu? Onu beğenmez bence. Hayır. Şöyle. Unicorn da orada dursun bakalım. Kaydırma. Orada mı dursun? Tamam. Başka ne koyabiliriz?
Topla.
Evet, topları da al. Al. Dinozor da var. Bak, Pepe ile Nilo'yu da al. Pepe, sen de gelmek ister misin Labubu'nun doğum gününe? Evet, ben de gelmek isterim. Labubu'nun doğum gününe gelmek isterim. Ayrıca Pepe de gelmek istiyormuş.
Olur.
Olur mu? Şöyle Pepe de şurada dursun. Niloya nerede? Nilo'yu da bul bakalım. Niloya neredeymiş? Evet, Pepe'ye Labubu'ya hazırlık yapıyoruz değil mi? Pandayı da al anneciğim. Panda da gelsin. Burada neler varmış? Ayza'nın odası birazcık dağılmış. Ayza, odanı toplamıyor musun aşkım? Neredeymiş bakalım. Aa, bir tane daha unicorn varmış burada. Dinozor da burada var. Bakın. Dinozorumuz da var burada.
Evet. Köpüş de var Burada.
Niloya nerede? Niloya'yı da bulalım.
Güzel bulamam.
Nerede Niloya? Bulamadın mı Niloya'yı? Aa, Niloya'mız nerede? Niloya'nın burada olması lazımdı. Niloya'yı bulmadım anneciğim ya. Nerede bu Niloya?
Bilmiyorum.
Allah Allah, çocuklar.
Belki uyumuştur.
Çocuklar, siz Niloya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Ayza nerede Niloya'nın anneciğim? Bulamadık Niloya'yı.
Dur, dur.
Ne oldu?
Cevama yeşilli cevama onu kaçırmış.
Kimi kaçırmış? Niloya'yı mı?
Nilo'yu.
Aa, olamaz. Dev adam, yeşil dev adamı mı diyorsun sen?
Evet.
Allah Allah. Ama o niye kaçırsın ki Nilo'yu anneciğim?
Ama kaçırıyor. Doğum göndermeyecekmiş.
Aa, dur bir soralım bakalım. Ayza bak geldi. Yeşil dev adam geldi. Söyle bakalım yeşil adam.
Sen Nilo mu kaçırdın?
Sor bakalım anneciğim ona.
Sen Nilo mu kaçırdın?
Nilo'yu sen mi aldın yeşil dev adam?
Evet.
Aa, o mu almış anneciğim acaba? Hayır, ben almadım.
Evet.
Hayır Ayza, ben almadım. İnan bana. Ben almadım Nilo'yu.
Tamam, o zaman kim aldı?
Kim aldı o zaman dev adam? Söyle bakalım. Geç söyle bakalım Ayza'ya. Kim aldı?
Sen bana Hulk gibi benziyorsun.
Evet, bu Hulk'muş anneciğim. Söyler misin peki Niloya nerede Hulk? Gördün mü onu? Hayır, görmedim. Siz Nilo'yu neden arıyorsunuz? Doğum günü partisi yapacaktık. Ondan arıyoruz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Nerede bu Niloya ya? Arkadaşlar Niloya nerede?
Bilmiyorum.
Bulamadık Niloya'yı. Şuralara tekrar baksak mı acaba? Şöyle bir bakalım. Hayır yok ya. Bakın hiçbir tarafta yok.
Niloya.
Neredesin Niloya ya?
Niloya.
Neyse şuna soralım bakalım. Sen biliyor musun? Sen de bilmiyorsun.
Nilo dışarıda mı acaba?
Yok anneciğim, bakayım bir parka. Hayır, parkta değilmiş Niloya Ayza.
Yok.
Nerede acaba Niloya ya?
Nerede?
Baby Yoda da bilmiyormuş. Sen de bilmiyor musun Baby Yoda? Hayır, ben de bilmiyorum nerede.
Panda, panda, panda. Sen biliyor musun?
Evet, Panda'ya sor bakalım. Panda sen biliyor musun? Dev adam söyle bize ya. Gerçekten yerini bilmiyor musun? Hayır, gerçekten bilmiyorum Niloya'nın nerede olduğunu. Allah Allah, nerede bu şimdi ya? Labubu geldi arkadaşlar. Labubu merhaba. Biz sana doğum günü partisi yapacaktık biliyor musun? Hazırlık yaptık ama Niloya yok ortalıkta. Sen Niloya'nın nerede olduğunu biliyor musun? Ayza Labubu'ya sor bakalım.
Sen Nilo bilmiyor musun?
Aa,
Biliyor musun?
Niloya nerede?
Labubu nerede Niloya? Söyle bakalım Ayza'ya. Ayza acaba ne oldu Niloya anneciğim?
Bilmiyorum.
Nerede bu Niloya ya?
Bir, iki, kesin.
Yeşil dev de almamış ona. Spiderman mi? Bir de ona mı soralım? Tamam dur. Labubu sen geç bakalım şöyle. Bir de Spiderman'i çağıralım, ona soralım bakalım. Aa, Spiderman'i çağırırken dev bebek geldi. Hii, merhaba dev bebek. Ayza çık bakalım, dev bebek orada anneciğim. Dev bebek, sen Nilo'nun nerede olduğunu biliyor musun? Aa, bilmiyormuş Ayza. Aa, bilmiyormuş, gördün mü? Bilmiyor musun gerçekten? Ayza dev bebek de bilmiyormuş nerede olduğunu. Allah Allah ya. Siz burada ne yapıyorsunuz? Biz burada Labubu'ya doğum günü partisi yapacaktık. Ona oyuncaklar hazırladık. Sürpriz yapacaktık ama Niloya yok ortada.
Toka varmış burada.
Ah, minikornun toka mı? Ama bu Nilo'nun tokası değil ki anneciğim. O senin tokan. Senin tokan o. Niloya'nın değil ki. Hadi bulmamız lazım Nilo'yu ama ya. Ayza tekrar bence bir dev bebek de etrafı arayın bakalım. Dev bebek sen de arar mısın bir etrafı? Ara bakalım. Dev bebekle arayın bir etrafı. Bakın bakalım nerede. Dev bebek de şöyle oyuncakların olduğu yere baksın. Sen de bak tekrar oyuncakların olduğu yere. Dev bebek de Ayza oyuncakların arasında tekrar arayacak. Ara bakalım. Ara bakalım Ayza. Bulmadın mı? Şu pembe büyük çekmeceye tekrar baksana bir Ayza. Aç şunu tekrar. Pembe olanını. Heh. Burada mı acaba? Yok. Ah, dev bebek. Hayır dev bebek burada da yoklar. Evet bu tarafta da yoklar. Neredeler acaba? Bilmiyoruz ki nereye gittiler. Bakın dev bebek nasıl koşturuyor ama bulamadı. Bir türlü bulamadı. Bulamadın değil mi? Ayza sen de mi bulamadın? Allah Allah, dev bebek de bulamadı ya.
Niloy nerede? Niloy bir
Bilmiyorum ki anneciğim, nerede bu ya?
Niloy burada mı yoksa?
Aa, yatağa mı yoksa saklandı? Dev bebek geç bir bakalım kenara. Yatağa bakalım. Yatakta değilmiş, gördünüz mü? Burada değil. Nerede bu Niloya ya? Dev bebek yoksa sen mi onu kaçırdın? Sen mi kaçırdın onu? Aa, sinirlendi. Yok yok tamam, sen kaçırmamışsın. Tamam anladık. Yok arkadaşlar, Niloya yok ortalıkta. Onu bir an önce bulmamız lazım ama. Nerede acaba Niloya ya? Ayza, dün Niloya ne yaptık biz? En son köpüklemiştik değil mi? Aa.
Balkonda.
Hayır, köpüklemiştik. Sonra ona seni banyo yapacağız demiştik değil mi? <gasps> Ayza biliyor musun? Niloya banyo yapmayı sevmiyor ya. Ondan saklanmış olabilir mi acaba?
Ondan saklanmış mı acaba? Olabilir değil mi anneciğim? Hadi çağır bakalım Niloya gel, seni banyo yapmayacağım de. Gel şu tarafta seslen bakalım.
Niloya.
Akülü arabada mı acaba? Hayır, akülü arabada da değil. Nerede bu Niloya? Niloya gel bak, seni banyo yapmayacağız. Aa, bir tane daha geldi. Sen de kimsin böyle? Bu kimmiş böyle ya? Dönün bir bakalım. Hey, Ayza pembe bir tane kocaman ne geldi biliyor musun? Labubu geldi. Hey sen ne kadar güzel bir labubusun böyle. Niloya'nın nerede olduğunu biliyor musun? Aa, bilmiyormuş Ayza. O da bilmiyormuş. Bakın pembe labubu geldi. O da bilmiyormuş ama Niloya'nın nerede olduğunu. Nasıl bulacağız peki Niloya'yı? Bence Niloya banyo yapmamak için saklanmış. Aa, haklı Ayzacığım. Değil mi? Banyo yapmamak için saklanmış olabilir değil mi anneciğim?
Evet.
Nerede peki ya? Bulmamız lazım.
Bu nerede?
Peki bize yardımcı olur musun bulmak için? Labubu.
Dur, belki.
Tamam. Labubu yardımcı olacakmış anneciğim bize. Aa, Ayza şu tarafa bakın diyor. Nereye? Oraya mı gidelim? Tamam. Hadi gelin. Aa bak gelin diyor Ayza. Şu tarafa gelin diyor. Gelelim mi bu tarafa?
Evet.
Tamam, geliyoruz.
Motorunu aymalıyım.
Hadi ara bakalım. Bin bakalım pembe motoruna. Neredesin Niloya de? Niloya neredesin? Aa, buradaymış. Gel bakalım, gel bakalım. Bulduk seni Niloya. Gördün mü? Bak kim gelmiş Niloya buraya. Ya neden buldunuz ama beni? Neden buldunuz ama beni ya? Ben gelmek istemiyorum. Niloya neden gelmek istemiyorsun? Çünkü Ayza beni banyo yapacak. Ayza banyo mu yapacaktın Nilo'yu? Tamam anneciğim, bence bugün yapma o zaman banyo. Değil mi? Bugün banyo yapma. Affettin Nilo'yu değil mi anneciğim? Hem temizlenmişsin zaten Niloya. Aa, kafasına bakın Niloya. Uyumaktan ne hale gelmiş kafası. Çok yazık olmuş sana Niloya. Neden bu kadar korktun ki? Tamam Niloya bak, Ayza seni banyo yapmayacakmış değil mi Ayza?
Affettim. Telefonu hak ettim.
Aa, telefonu hak ettin Niloya. Gördün mü? Ayza seni banyo yapmayacak.
O yüzden
Pembe nerede bu? Ah.
akşam kadar oynayabilirsin telefonu.
Evet, akşama kadar oynayabilirsin. Pembe labubu nerede arkadaş? Pembe labubu nereye gitti? Allah Allah, gitti. Nereye gitti bu pembe labubu? Aa, labubular tekrar geliyor buraya. Evet arkadaşlar, biz labubuya hazırladığımız sürprizi çok beğendi. Nilo'yu da bulduk. Hadi bir hoşça kalın ya. Hoşça kalın de arkadaşlara.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.